İstanbul Bağcılar Güneş Mahallesi'nde keşkek yapımı. Recep Keskin kepçeyi aldı eline
Alman güdeliyor.
Güdelleme yapıyor burada. Recep Bey, keşkek nasıl yapılır beyefendi? Bize bir tarif eder misiniz?
Keşkek nasıl yapılır?
Evet, YouTube'da seyircilerimiz izleyecek ona göre.
Buğdayı ısıtacaksın.
Evet.
Az bir şeycik kaynatacaksın.
Evet.
Ondan sonra yarılmasını bekleyeceksin.
Sonra beyefendi?
Sonra az bir şey yarıldıktan sonra koyacaksın tavuğuyla beraber. Pişecek, pişecek, pişecek. Ondan sonra böyle güdeleyeceksin.
Tavuk içinde mi pişecek beyefendi yoksa sonra haşlayıp da mı atacağız sonra içine?
Haşlayıp da atacaksın.
Haşlayıp da atacağız değil mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Haşlayıp da atacaksın tavuğu. Öyle çiğ çiğ olmaz.
Keşkek
Ama iyi güdeleyeceksin. Öyle senin gibi böyle böyle karıştırmayacağım boyuna.
Öyle öyle karıştırmıyor. Biz onu aldığımız...
Bak.
Oo, bak bak bak. Sen bu işi biliyorsun Recep Usta. Maşallah. Oldu mu şimdi Recep Bey?
Oldu. Pilavımız da var. Hazır.
Oo, bakalım pilavımıza da bakalım. Bu pilavın ismi var mı?
Pilav, pilav işte.
Yok.
Sorduma.
Ha, sorduma, sorduma, ha, sorduma.
Evet. Keşkeğinden sorduma gider.
Biz de sorduma yapmışız o zaman.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Elinize kolunuz dert görmesin.
Afiyet olsun.